Merhaba arkadaşlar. Bugün size İstanbul Boğazı'nda teknede kurşun arkası rapalayla avlanmanın jige göre avantajlarından bahsediyor olacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi İstanbul Boğazı'nda çok yoğun bir akıntı oluyor. Her zaman bir akıntı var aslında İstanbul Boğazı'nda ama bazı günlerde inanılmaz yoğun oluyor akıntı. Ve bu akıntı oltayla avlanmayı gerçekten zorlaştırıyor. Eğer bir de jigle avlanıyorsanız işiniz gerçekten daha da zor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, sarı kanat ve lüfer avlamak istiyorsanız gerçekten dibi bulmanız gerekiyor. Temel yapmanız gereken iş aslında jikinizin ya da kurşun arkası rapalanızın dibi bulması. Eğer akıntı yoğunsa arkadaşlar ve jig kullanıyorsanız dibi bulmanız gerçekten zorlaşıyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, İstanbul Boğazı'nda teknede avlanıyorsanız kullanacağınız jigler 60 ile 80 gram arasındaki jigler. Burada en ağır jigi 80 gramlık jigi kullanıyorsanız akıntı yoğunsa 80 gramlık jigin de dibi bulması gerçekten çok zor oluyor. Bazen akıntı çok fazla olduğundan pek mümkün de olmuyor. Dibi bulsanız da jiginiz tekneden çok fazla uzaklaştığı için etkin bir sonuç almanız da pek mümkün olmuyor. Sardığınızda da diğer teknedeki arkadaşların jigleri de kontrolsüz bir şekilde uzaklaştığı için tekneden birbirine dolanma ihtimali çok oluyor. Yani jigle avlanırken en büyük sorunlardan bir tanesi dibi bulmak, bir diğeri de teknedeki diğer arkadaşlarla karışmak. Diğer arkadaşların takımlarıyla karışmak ciddi anlamda büyük zorluk. Bir de diğer bir zorluğu arkadaşlar, jigle avlanmanın sürekli bir aksiyon yapmanız lazım. Yani sararken belli sarımda bir aksiyon vermeniz gerekiyor. Sonrasında tekrar bırakıp tekrar aksiyonu vermeniz gerekiyor ki balık sürüsünün arasında kalırsa jiginiz balığa yapışabilsin ya da balığın jigi takip etmesini sağlayabilmeniz için sürekli bir aksiyon vermeniz lazım. Bu aksiyonlar da aslında arkadaşlar gerçekten çok yorucu. Yani sürekli bunu yapmanız gerekiyor jigle avlanma sırasında. Bu da süreç içerisinde yoruyor. Onun dışında arkadaşlar, jigle avlanmak aslında balık, özellikle sarı kanat lüferin yoğun olduğu dönemlerde daha etkili olabiliyor. Balığın seyreldiği dönemlerde jigle avlanmak daha da zorlaşıyor. Daha az sonuç elde edebiliyorsunuz. Çok fazla balık tutamıyorsunuz. Bu saydığım temel sorunlardan dolayı arkadaşlar, ben akıntı olsa da olmasa da, balık yoğun olsa da az olsa da, seyrek olsa da ben genelde teknede kurşun arkası rapala kullanıyorum. Kurşun arkası rapalanın bu saydıklarım dışında birçok avantajı var arkadaşlar jige göre. Bence İstanbul Boğazı'nda sarı kanat ve lüfer avında, hatta palamut avında en etkili takım kurşun arkası rapala arkadaşlar. Onun dışındaki çözümler çok etkili sonuç vermiyor. Zaten İstanbul'da yoğun olarak da görürsünüz. Daha çok kurşun arkası rapala kullanılıyor.
Kurşun arkası rapalada da arkadaşlar ben ortalama yani 220 ile 250 gram arasında kurşun kullanıyorum teknede. Genelde 240 gram kullanıyorum. Yani kurşun arkası rapalada 240 gram bir kurşunla hızlı bir şekilde dibi bulabiliyorsunuz. Ve bir de akıntı varsa kurşun arkası rapala sisteminde işiniz daha da kolaylaşıyor. Çünkü kurşun dibe çöktükten sonra akıntı da varsa akıntının sayesinde rapalanız dipte daha iyi bir şekilde yüzebiliyor. Kurşun arkası rapalada zaten asıl amaç rapalayı yüzdürebilmek arkadaşlar. Rapalayı iyi bir şekilde yüzdürebilirseniz bir şekilde balıkların sarı kanat lüferin dikkatini çekebiliyorsunuz ve balık almanız mümkün olabiliyor. Temel amaç aslında burada rapalayı iyi bir şekilde yüzdürmek, akıntının hızına göre yüzdürmek. Burada da belli sarımlarla ilerliyoruz arkadaşlar kurşun arkası rapalada. Akıntının hızı burada çok önemli. Kaç sarımda bir bırakacağınız rapalayı tekrardan dibe. Bu duruma göre değişiyor. 10 sarım, 15 sarım, 20 sarım, hatta bazen akıntı çok azsa 30-35 sarıma kadar, hatta 40 sarıma kadar gidebiliyor. Yani burada dediğim gibi rapalanızı dibe çöktürür ve yüzdürebilirseniz balık seyrek olsa da balık alırsınız arkadaşlar. Ben yoğun bir şekilde dediğim gibi bu sene kurşun arkası rapala kullandım ve çok iyi sonuçlar aldım. Ortalama 5-6 saatte bazı durumlarda 40-50 sarı kanat lüfer aldığım günler oldu. Bu sene özellikle çok iyiydi gerçekten sarı kanat lüfer açısından. Ve herkese de tavsiye ediyorum. Jig de aslında keyifli. Bakarsanız jig'in de ayrı keyifleri var. Aksiyon vermek ayrı bir keyif. Jig'e balığın vurması, balığı jig'le almanız yani rapalaya göre bir tık daha keyifli olabiliyor. Yani keyif için hani ben biraz da bunu keyif almak için yapıyorum diyorsanız yanınızda jig takımlarınızı alabilirsiniz diyorum. Kolay gelsin.